Fizikon Tıp Merkezi'nden herkese merhaba. Ben fizyoterapist Duygu Turan. Boyun ağrılarınızdan kurtulmanız için sizlere birkaç egzersiz göstereceğim. Öncelikle oturup pozisyonda olmanız sizin için daha iyi olur. Vücudumuz, omurgamız tamamen dik şekilde, postürümüz düzgün şekilde. Bir elimizi başımızın önüne alıyoruz, ön kısmına. Başımızla elimizi öne doğru ittiriyoruz. Elimizle de başımızı geriye doğru ittiriyoruz. Ama hareketin açığa çıkmaması gerekiyor. Pozisyonda 1-2 saniye kalıp gevşetiyoruz. Daha sonra aynı hareketi tekrarlıyoruz. 15 sefer bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra elimizi başımızın sağ tarafına alıyoruz. Başımızla elimizi sağ tarafa ittirirken elimizi diğer tarafa doğru ittiriyoruz. Hareketin açığa çıkmamasını bekliyoruz. Daha sonra aynı hareketi diğer tarafa yapıyoruz. Elimizi bu sefer başımızın sol tarafına koyuyoruz. Başımızla elimizi sol tarafa doğru ittirirken elimizi diğer tarafa ittiriyoruz. Yine hareket açığa çıkmayacak. 1-2 saniye bekliyoruz. Bunu da 15 sefer tekrarlıyoruz aynı şekilde. Son olarak elimizi bu sefer başımızın arkasına alıyoruz. Başımızı arkaya doğru ittirirken elimizle başımızı öne doğru ittiriyoruz. 1-2 saniye bekleyip gevşiyoruz. Aynı hareketi tekrar yapıyoruz. 15 sefer hareketi tekrarlıyoruz.